Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün soru cevap yapmayacağız. Direkt ben size bir şey göstereceğim ve bir şey anlatacağım. Daha önce yorumlar gelmişti, sorular sorulmuştu. İşte evdeki mevcut sistemi kullanabilir miyim? Anakart işlemci RAM almasam olur mu? Mevcut anakartımı kullanabilir miyim diye bir soru gelmişti. Ben de o soru üstüne bir tane parça aldım geldim. Hem bendeki eski anakartı değerlendirmek adına hem de bu videoyu çekip size fazla para harcamayın diye, anakart işlemcilere fazla para vermeyin, evinizdeki kasanız varsa onun içindeki anakartı kullanabilin diye böyle bir video çekmek istedim. Öncelikle şöyle bir anakartım var benim. Bu herhalde 14-15 senelik olması lazım. DDR2 RAM destekliyor. Bayağı bir eski bir anakart. Bir tane PCIe Express slot var. Bir tane de şurada bir PCI slotu var. Şimdi bu iki tek çıkışlı PCI Express slotundan biz 4 tane ekran kartı bağlayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bir tane PCI Express slotundan 4 tane ekran kartı bağlayacağız. Eğer siz de bunu yaparsanız anakart alma derdinizden kurtulacaksınız ve alt takım dediğimiz olaya 1500-2000 lira para vermeyeceksiniz. Tek slottan 4 tane ekran kartı bağlayabileceksiniz. Şimdi aldığım parçayı göstereyim size. Şimdi şöyle bir parça aldım ben. Bunun adı PCIe ekran kartı çoklayıcı. Bir de buna benzer başka ürünler var. USB çoklayıcılar var. Sakın onları karıştırmayın. Öyle bir şey almayın. PCIe ekran kartı çoklayıcı almanız gerekiyor. Başta da söylediğim gibi evde kullandığınız mevcut anakartı revize etmeden, işlemcisini, RAM'ini, anakartı değiştirmeden şu parçayı aldığınızda 4 tane ekran kartı bağlayabileceksiniz şu parçaya. Ve tek PCI çıkışından 4 tane ekran kartınız olacak. Hemen hemen başlayabilirsiniz. Yani şu parçayı alacaksınız. 4 tane ekran kartı aldığınızda eğer bu işi yapmak istiyorsanız hemen başlayabilirsiniz. Alt takıma maliyetine para vermeniz gerek yok. Yani işlemci, RAM, anakartı alsanız 1500-2000 lira bir para tutuyor demiştim. Onu vermenize gerek yok. Şu parçayı aldığınızda mevcut anakartınızı kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var normalde. Bu parça dediklerine göre yeni nesil anakartlarla çalışıyormuş. Ama ben eski nesil anakartla çalıştıracağım bunu. Çünkü 4K decoding olması lazım anakartın özelliklerinde. Böyle <laughs> bu anakartta öyle bir özellik yok. Zaten 4K decoding diye bir özellik yok bu anakartta. Sıradan eski bir anakart. Biraz sonra makineye rig'i getireceğim. Hatırlarsın, bundan önceki videolarda beraber sizle bir rig toplamıştık. 4 ekran kartlı. Montajını birlikte yapmıştık. O kasayı getireceğim. Onu power supply'ini buna takacağız. Hard diskini buna takacağız. Bu ekran kart çoklayıcısını da slotunu da taktıktan sonra Buradan da her birine ekran kartına bağlayacağız ve bakalım çalıştırabileceğiz mi? Eski anakartlar çalışmayacağını söylediler. Ama ben çalışacağını düşünüyorum ve çalışacağına inanıyorum. Ve çalışırsa çok güzel olacak ve inanılmaz işinize yarayacak. Şu parça 270 lira. Browser'a girip Google'a arama motoruna girdiğinizde PCIe ekran kartı çoklayıcı dediğinizde şu parça zaten karşınıza çıkacaktır. Bunu alıp takıp riser'larla 4 ekran kartını bağladığınızda bir tane mini bir riginiz olacak evde. Dediğim gibi ben çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. İnşallah beraber çalıştırırız ve çalıştırırsak sizin için de benim için de çok iyi olacak. Ek masraftan kurtulacağız. Anakartımızı, yani şunu toplasanız anakart işlemci RAM 400 lira etmez. Yani 400 TL etmez şu. 300'e 300 TL diyelim. Şunu da aldık 270'e 550 TL'ye 4 ekran kartlı bir rigimiz olacak. Sadece power supply alacaksınız. Güzel bir power supply alacaksınız, kuvvetli. Bu kadar. Başka hiçbir şey gerek yok. Şimdi içeriden rigimizi getiriyoruz. Rigimizi getirdikten sonra montajımızı yapacağız ve çalışıp çalışmadığını beraber göreceğiz. Daha önce beraber yaptığımız rigi söküp getirdim. Gördüğünüz kablolar boşta duruyor. 4 tane ekran kartı var. Şimdi bu eski anakarta, DDR2 olan anakarta tek slottan 4 tane ekran kartını bağlayacağız sizle beraber. Sırasıyla önce şöyle yapalım. Güç kablosunu anakarta takıyoruz. Tamam. Daha sonra CPU'nunkini takıyoruz. O da tamam. Hard diskimizi takıyoruz. Hiveos var hard diskte. O da tamam. Klavyemizi takalım. Daha sonra Ethernet kablomuzu takıyoruz. O da tamam. Önce monitör girişimizi onboard ekran kartına takıp ayar yapacağız BIOS'tan. Onu da taktık. O da tamam. Evet, şimdi geldi PCIe çoklayıcıya 4 tane ekran kartı takmaya. Şuradan başlıyorum. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Evet, PCI çoklayıcıya 4 tane ekran kartını taktık ama bunu takmadan önce BIOS'a girip ayar yapacağız. Ondan sonra bunu anakartımıza takacağız. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Tekrar anakartı startlamam için power butonum yok. Kısa devre yaptırıyoruz. Kameranın açısını değiştireceğim şimdi. Ne yaptığımı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi sistem çalıştı. Şimdi kameranın açısını değiştiriyorum. BIOS'ta ayarlarımı göstereceğim. Evet, del tuşuna basarak BIOS'umuza girdik. Buradan Advanced menüsüne geliyoruz.
Benim burada chipset diyorum. Northbridge konfigürasyon diyor. Ona giriyorum. Gördüğünüz gibi şu ayarı PCI bölü PEC yapıyoruz. Tamam mı? Normalde neyse bunu PCI to PEC yapıyoruz. Yani PCI görmesini istiyoruz. Bu şekilde ayarımızı yapıyoruz. Başka hiçbir yerden ayar değiştirmemize gerek yok. Sadece bu ayarı yapmamız yeterli. Tabii benim anakartım için bu. Çok iyi bilenler de bu işle uğraşanlar şaşıracaktır. Çünkü anakart çok eski. Diğer iki bir anakart başta da söylediğim gibi. Bu şekilde ayarımızı yapıyoruz. F10 yapıp OK'liyoruz. Şimdi makineyi kapatıp makinemizi kapadık. Şimdi tekrar kamera açısını değiştireyim ben size. Şimdi bilgisayarımızı kapadık. PCIe çoklayıcımızı gördüğünüz gibi PCI Express slotuna takıyoruz. Evet, taktık. Daha sonra onboard monitörümüzü onboard'dan çıkartıyoruz. Ben de şöyle bir aparat var. Çünkü ekran monitörüm eski olduğu için VGA çıkışından başka çıkış yok. DVI dönüştürmek için şu aparatı takıyorum. Tamam, taktım. Gayet güzel. Bunu da bir tane ekran kartının DVI soketine takıyorum. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi olmuş mu olmamış mı? Tekrar pusumuzu açıp anakartımızı start veriyoruz. Evet. Evet, şu gördüğünüz hiveos açıyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Bakalım 4 ekran kartımızı görecek mi bu şekilde? Evet, gördüğünüz gibi 4 tane ekran kartımızı görmüş. Buraya miner yazıyoruz. Evet, kazıma başladı. Görüyorsunuz normalde 4 GB ekran kartları 31 H vermesi lazım. Şu an gördüğünüz gibi 20, 21, 20, 19 H veriyorlar. Şu an hala kurtardığı için kazıyorum ben. Herhalde bir 15'lere falan düştüğünde kurtarmayacak. O zaman mecburen başka bir altcoin'e geçmek zorunda kalacağım. Evet, tekrar şöyle ben size göstereyim. Bakın.
Tabii bunu söküyoruz. Bunu artık işimiz yok monitör kablosuyla. Tabii size göstermek için duruyor. Hiveos'ta bu ekrana gerek kalmıyor. Laptopumdan takip edebiliyorum ben. Tekrar kameranın açısını değiştireyim. Hem beni görün hem de monitörü size doğru çevireyim. Videoyu bu şekilde bitirmek istiyorum. Kısaca özetlemek istiyorum tekrardan. Gerçi adım adım size ne yaptığımı gösterdim ama eski bir anakartım vardı. Gördüğünüz gibi DDR2 destekleyen 10, yani 15, 14-15 senelik bir anakartım vardı. PCIe çoklayıcı aldım. Buraya geldim. Anakartıma taktım. Taktıktan sonra 4 ekran kartını PCI çoklayıcıya taktım. Diğer ayarlar zaten standart, power kablosunu taktık, hard diskini taktık. RAM'imiz zaten vardı. Monitörü takmak zorunda kaldım size göstermek için. Normalde monitörü çıkarttığım zaman da laptopumdan takip edebiliyorum ben zaten kazımı. Evet, kısaca evinizde kullandığınız mevcut olan anakart, işlemci, RAM'iniz varsa mining yapacağım diye 6, 7, 8 slotlu bir anakart almanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi PCIe çoklayıcıyı alıyorsunuz, takıyorsunuz. Bundan eğer anakartınızda 2 tane PCIe slotu varsa bundan 2 tane alırsınız. Yan yana taktığınız zaman 8 tane ekran kartını destekleyebilirsiniz. Bir tane varsa 4 tane, eğer 2 tane PCI slotunuz varsa anakartın üstüne 8 tane takarsınız. İki çıkıştan 8 tane ekran kartı beslersiniz. Aynı şöyle böyle gördüğünüz gibi. Ve eski bir anakarta yapan yok şu anda. Bu video zannedersem, yani Türkiye'de öyle düşünüyorum, ilk olduğunu düşünüyorum. Çünkü 4G encoder olması lazım anakartlarda. Bunda öyle bir şey yok. Dediğim gibi 10-15 yıllık bir anakart. Hatta şu an 2 GB'da çalışıyor ve o yönden de çok mutluyum. Böyle bir şey yapıp sizlerle paylaştığım için. Bu konuyla ilgili başka konularla ilgili sorunuz varsa sorabilirsiniz yorum kısmına. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.